İki bir kayıt.
Arkadaşlar Mersin'deyiz, Toroslar'dayız. Bakın şuradan bir su akıyor. Bu su aylardır, yıllardır akıyor. Şu iç tarafında yosun tutmuş. Gelin arkadaşlar. Biz e, adam insan, adam değiller ya Urfalılar. Ne yapacağız? Bak hiçbir köylü karışmıyor ona. Hiçbir köylü karışmıyor. Biz ne yapacağız arkadaşlar? Bak ne yapacağız? Bu odunlardan bir tane alacağız. Alamadım. Evet, alamadım. Aldım aldım. Bakın arkadaşlar. Gel abi Yusuf abi gel. Bak kimsenin karışmadı bu yosunları içinden çıkaracağız arkadaşlar. Bak. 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 Yosunu görüyor musun arkadaşlar? Bak bak bak. Yusuf abi yakın gel. Yakın gel. Bakın arkadaşlar. Bu yosunlar bu gideri tıklayacak arkadaşlar. Sonra köylü bu giderle uğraşacak. Bakın ne kadar mikrop insanlar. Bakın arkadaşlar. Ama buranın güzelliğine bakın. Burayı bir nevi temizledim arkadaşlar. Bak şurayı da temizleyelim. Bak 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 bak. Bak. Bak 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 arkadaşlar. Görüyor musun? Bir de en son ne yapacağım arkadaşlar? Bunu da böyle içine bırakacağım. Tamam. Bu kadar. Hadi görüşürüz. Beğenin, abone olun arkadaşlar. Yorum yapın. <laughs>